S T V'den mutlu günler değerli izleyenler. T F F birinci Lig'in yirminci hafta karşılaşmasında Eskişehirspor yaklaşık yirmi beş dakika sonra Altay'ı konuk edecek. Zorlu karşılaşma öncesi biz de canlı yayında sizlere son gelişmeleri aktaracağız. Eskişehirspor ve Altay'ın ilk on birleri belli oldu. Hemen sizlere onları takdim etmek istiyorum. Eskişehirspor'un bugün kalesini Melih Ağa koruyacak. Furkan Polat, Bedirhan Altunbaş, Talha Erdoğan, Kaan Gül, Erdal Aktari, Buğra Çağlayan, Furkan Balaban, Mehmet Özcan, Mevlüt Çelik ve Berkay Tanır ilk on bir ile yer alacak Eskişehirspor sahada. Yedeklerde ise Ebrar Yiğit Aydın, Sezgin Coşkun, Alperen Kocabaş, Arda Okumuş, Selman Çiftkanatlı, Uğurcan Semizoğlu, Emir Yıldız, Hamet Abudun, Şohala, Bedirhan Akçay ve Onur Arı. Eskişehirspor'un yeni teknik direktörü Cengiz Sesev'den forma bekleyecek isimler. Konuk ekip Altay'ın ise kalesini bugün Adem koruyacak. Kapel, Marco Paşa, Çağlar Birinci, Mehmet Erdem Uğurlu, Murat Akça, Thiam, Deniz Kadah, Zeki Yıldırım, Da Costa, Cebrail Karayel ilk on biri Altay'ın. Yedeklerde ise Cihan Topaloğlu, Yusuf Tekin Yer, Yekta Kurtuluş, Rageten, Kazımcan Karakaş, Rıdvan Şimşek, İlhan Tepe, Eren Erdoğan, İbrahim Öztürk ve Erhan Çelenk'le forma bekleyecek isimler Altay'da değerli izleyenler. Güneşli bir havada futbola müsait bir hava var. Bugün Yeni Eskişehir Atatürk Stadyumunda Son Haber gazetesinden Aytaç Ersoy'u canlı yayınımıza konuk edeceğiz. O da karşılaşmanın yakından izleyeceksin Aytaç. Bugün önemli bir karşılaşma. Aslında bizim için prestij havasında geçen haftalar Ne yazık ki.
Evet.
Ee, ama Eskişehirspor'un yeni bir teknik direktörü var, Cengiz S S ve bugün de e, ilk karşılaşmasına çıkacak rakip de Altay.
Evet, tabii bu sezon artık e, matematiksel olarak, iddia olarak e, hayallere kaldı. Evet. Bu buradan çevirmek çok zor ligi. E, zaten planlamalar da buna göre, bir sonraki sezona göre planlamalar yapılıyor. Planlamalar doğrultusunda da Cengiz Sessev takımın başına getirildi. Eskişehirli bir teknik adam. E, kendisiyle ben birkaç yıl önce röportaj yapmıştım. E, Eskişehir'de çalışmadığı için aslında pek de e, insanlar da tanımıyordu, bilmiyordu Cengiz Hoca'yı. E, kendisiyle röportaj yaptığımda da o zamandan beri tabii tanıyorum kendisini. Bir kere çok disiplinli bir antrenör. Kurallara uyan, kurallara da uyulmasını isteyen bir isim. E, lakaytliği katiyen sevmeyen bir isim. E, yeşil sahada, antrenmanda olsun, futbol sahasında, müsabaka esnasında olsun hiçbir şekilde mücadeleden kopulmasını, futbolcuların e, yani lakaytliğe karşı hiçbir şekilde taviz vermeyen bir isim. Ve bu anlamda takıma e, tabii ki mutlaka katkıları olacaktır. Bilgili bir isim, başarıları da var tabii ki. Bu ne kadar e, fazla bilinmese de.
yedi takımla e, alt liglere düşme mücadelesi verdi. Düşme, kümede kalma mücadelesi verdi. Başarılı oldu. İki takımla bir üst lige çıktı. E, Buca Spor'la bir başarısı vardı. Birinci, pardon, Tavşanlı Yiğit'e. Buca Tavşanlı Yiğit maçında ilk yarı iki sıfır geride e, Cengiz Hoca'nın takımı Tavşanlı. İkinci yarı yedi iki maçı çeviriyor. E, profesyonel birliklerde ikinci yarı atılan en fazla gol sayısı diye e, biliyorum ben. Yani Cengiz Hoca e, takıma bir enerji, bir sinerji getirecektir. Planlama doğrultusunda da asıl önemli olan önümüzdeki sezon ikinci ligde bu takımın ne yapacağı, nasıl bir kurguyla, nasıl bir planlamayla e, mücadele edeceği. E, buna göre de şimdi yavaş yavaş kendi oyun kafasındaki oyun sistemini takıma aşılamaya devam başlayacak. E, ilk müsabakası tabii zor bir rakip. Yani e, bu ligin önemli kadrolarına sahip olan takımlarından biri. Onlar da hoca değişikliği yaptı. Altay'da Yücel Hoca gitti takımdan. E, hoca değişikliğinden sonra iki takım da hoca değişikliği yaptı. Aslında futbolda hoca değişikliği takımlar hep olumlu yansır. E, tabii sonucunu merak ettiğim bir e, müsabaka benim de. Eskişehirspor'un e, biraz hedefsiz kalması futbolcuların üzerindeki baskıyı e, daha da azalttığı zaman, gerçek yeteneklerini, özgüvenlerini daha da sahaya, sahaya yansıttıkları zaman e, olumlu sonuçların ben gelebileceğine inanıyorum. Yani sürpriz sonuçlara imza atabilecek bir takım bu. Geçtiğimiz sezonda burada bir Altay maçı vardı, hatırlarsın. Altay'ın playoff iddiasıyla geldiği bir, bir mücadeleydi. E, Eskişehirspor o gün rakibine burada çelme taktı. seksen ikiye seksen üçüncü dakikaya kadar e, iki sıfır öndeydi. Son seksenden sonra arda arda gelen iki golle iki iki berabere kalmıştı takım. E, ben takımın e, onu söylüyorum. Üzerindeki baskı azaldıkça, futbolcular kendini gösterdikçe, e, hocanın da kafasındaki oyun sistemiyle birlikte önümüzdeki sezonun e, hazırlıkları bugün başlıyor aslında.
Evet. Çok teşekkür ederiz Aytaç.
Ben teşekkür ederim.
Sana da kolay gelsin dileyelim ve Murat Dağtekin'le birlikte röportajlarımıza devam edeceğiz. Murat abi hoş geldin yanımıza.
İki kat maske, birini çıkardım aşağı, bir tane yine duruyor Ahmet.
Abi evet. Abi e, öncelikle tesislerdeydik. Bugün tesislere gittin. Başkan Mustafa Akgören'in açıklamalarını e, dinledin. Umut verici konuşmalar yaptı. Sen nasıl bakıyorsun abi bu konuşmalara?
Şimdi tabii başkan on dört aylık bir süreçten bahsetti. Göreve geleli on dört ay oldu dedi. Ama en büyük talihsizlikleri şimdi dosyaları da anlattı ama kırk üç maç bizim dönemimizde oynandı dedi. üç tane galibiyetimiz var dedi. yedi tane beraberliğimiz, gerisi yenilgi. Yani baktığımız zaman otuz iki maçlık bir kazanamama serisi var. Ee, sekiz Şubat iki bin yirmi, bugün altı Şubat iki bin yirmi bir. Yani iki gün sonra bir yıl olacak. En son Altınordu'yu burada yenmiştik. otuz iki maçtır kazanamayan bir yıldır, üç yüz altmış iki gündür kazanamayan bir Eskişehirspor var.
Tabii yönetim tamamen dosyaları kapatmaya odaklandı. Bunu da anlattı başkan. Hani transfer e, tahtasının açılmasıyla ilgili yapılan çalışmalar var dedi. Başkan dedi ki burada biz dedi Erkan Zengin bizimle beraber dedi imza toplamaya başlayınca ve elindeki oyuncu listesi, yani Erkan dahil on bir kişilik listeyi görünce dedi biz dedi transferi açmak için elimizden geleni yaptık. Yani bu e, üç dört günlük bir mevzu. Yani o zamana kadar e, transferi açmada umudu olmayan Eskişehirspor, hani transferi açarsak Erkan'la beraber on bir kişi gelecek, hani ligde kalma umudumuz olur diyerekten transferi açmak için cansıparane bir mücadele verdiklerini dile getirdi. seksen bir dosya herkesin bildiği, çözülemeyen beş dosya var dedi. Onlar da herkesin bildiği dosyalar zaten, tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Tabii Bilal Ceylan'dan gelen bir para vardı. üç nokta üç milyon T L. Yani üç milyon üç yüz bin T L para nelere kadir? Bakın bununla on dört milyon T L'yi bulan bir dosyayı kapattıklarını söyledi. Çok ciddi bir rakam. E, liste önümde. Şimdi tabii gündüz e, saat on ikideki toplantıyı izleyen taraftarlarımız da vardır. Kaçırmış olanlar da olabilir. Başkan dedi ki biz o üç nokta üç milyon parayla Akaminko'nun, Nepradak Kulübü'nün, Guangzhou Kulübü'nün, Odonkor, Kamal İsa e, ve Miroslav Stoch dosyalarında dedi önemli yol kat ettik. Bunlardan beş tanesini kapattığını söyledi. Mesela Akaminko beş yüz bin euro alacağını silmiş. dört yüz yetmiş yedi bin euro kalıyor. Bunun iki yüz bin eurosunu ödemişler. Geriye kalan iki yüz yetmiş yedi bin euroyu iki bin yirmi üç yılına kadar e, dört taksit halinde yapılandırmışlar. Onun haricinde çözdükleri tabii o Guangzhou ve Nepradak gibi kulüplerin cüzi miktarda alacakları vardı. Onlarla pazarlıklar yapıp bu dosyaları tamamen kapattıklarını söylediler. Yani FIFA'da bulunan dokuz tane dosyadan beş tanesi kapandı, bir tanesi yapılandırıldı, üç tanesi de para olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz dedi başkan. İşte Kulaç, Toko, Pinto ile ilgili dedi. Yine pazarlıklar devam ediyor, yapılandırmalar devam ediyor dedi. Pinto'nun taksisini ödüyoruz dedi. Kulaç ve Toko ile ilgili görüşeceğiz dedi ki tabii en önemlisi Bofin'di. Bofin'in küme düşürme yetkisi var elinde.
Evet.
beş yüz bin euroluk bir alacağı pek indirime gitmediği için herhalde yönetim bu dosyayı çözemiyor. Şu an para da yok tabii. Bizim için önemli olan dosyalardan biri de o. Yani küme düşürme var adamın elinde. İstediği an küme düşürmeyi uygulayabilir. Biz ikinci ligi görmeden üçüncü lige gidebiliriz yani öyle bir tehlike var. Umarım yönetim bunu da çözebilir. Ben yine notlardan yola çıkarak gidiyorum. dokuz tane dosyanın kulübe maliyeti bir milyon altı yüz otuz sekiz bin euro. Tabii bunu dediğim gibi pazarlıklarla çok ciddi bir oranda düşürmüşler.
Ee, on dört milyon liralık dosyayı üç milyon üç yüze kapattık dedi. Artı on dört milyon T L'de bizim e, federasyonda temlikli hak edişlerimiz vardı. Bunlar da bankalara ve bazı e, hacizli futbolculara gitti. Bu da tabii kulübün e, T F F'den alamayacağı bir paraydı ama dosyalara gitti dedi. Yani baktığım zaman e, yirmi sekiz milyon T L'lik öyle bir dosya şeyi var. Yani ödenen bir borç var. Bunun tabii üç milyon üç yüz lira karşılığında on dört milyonluk bir borç, borç kapanıyor. Yani bugün kulübün elinde on beş yirmi milyon T L olsa inanılmaz dosyalar kapanabilir pazarlıkla. on lira alacağı olan isim iki üç liraya dosyasını kapatabilecek bir ortam var. Tabii böyle bir parayı da bulmak için e, taraftarların ön ayak olduğu bir kampanya vardı. Fidan kampanyası. Orman Müdürlüğü ile gerekli protokoller yapıldı. Ankara Orman Genel Müdürlüğü'nden de yazı geldiği zaman e, bir milyon fidan kampanyası var. Şehir tabii şimdi kimseden para istemiyorsun. Ve, veren de yok. Ama bu bir milyon fidan kampanyası mutlaka ses getirmeli. Yani yirmi T L bir fidan. Yani insan diyecek ya ben beş kişilik bir aileyim. Herkesin bir dikili ağacı olsun. yüz T L başladığı zaman e, o parayla beş tane fidan dikilecek. Bunun elli T L'si örnek veriyorum fidan başına on lira Orman Müdürlüğü'ne, on lira da Eskişehirspor'a kalacak. Eğer bu bir milyon fidan kampanyası hayata geçerse on milyon T L gibi bir para elde edecek yönetim. Bununla da FIFA dosyalarına odaklanacaklar ki FIFA'da bizim yirmi beş tane dosyamız var. Bu yirmi beş dosyadan biz sadece altı tanesini kapatabildik şu an. beş tanesi kapandı. Bir tane yapılandırılan var. Düşündüğün zaman geri on dokuz tane dosyan kalıyor. Yani bu parayla da FIFA enkazını kaldırmak lazım. Tabii bir de bu imza vermeyenleri, yani Trabzon, Konya Kulübü, diğer e, imza vermeyenleri de yönetimi çözmesi lazım. seksen bir imzayı. Şimdi bu sezon dedi başkan, yani ligde kalma umudumuz yok dedi. Biz ikinci ligin planlamasını yapıyoruz dedi. Orada da bir şey söyledi. Yani Erkan Zengin ve on arkadaşı seneye bize gelebilir dedi.
Transferi açarsa.
Tabii açarsak bize gelebilir dedi. Şimdiden ona odaklanması lazım yönetimin. Ee, şimdiden sezon sonu biz nasıl bu transferi açarız? seksen bir imzayı yine alabilir miyiz? Çok cüzi para teklif edilen isimler de var. Bir de o sorunlu beş dosya transferin açılması lazım. Çünkü o düştüğün cehennemden başka türlü çıkamazsın. Yıllar sürer. Tamam, yönetim bir taraftan borçları kapatıyor ama diğer taraftan da düştüğümüz bir cehennem var, yani bir çukur var. O çukurdan kurtulmak önemli. Bir dijital para olayını dile getirdi. Dijital para, e, Eskişehir S S Token diye bir e, dijital para. Tabii onunla ilgili detayları <coughs> başkan haftaya açıklayacak. Onun dışında tabii umutlandıran e, diğer konular vardı. Vergi ve S S K ile ilgili yönetim kendi dönemini ödedi. Yani on dört aylık e, süreçlerindeki vergi ve S S K borçlarını kendileri kapattılar. Peşin ödeme yaptılar. Ama bu kulübün son on küsur yıllık biriken çok ciddi. Yani işte yirmi beş milyon T L işte vergi deniliyor. on dört milyon S S K deniliyor. O para duruyor. Yani o eski yöneticilere ait borçlar. Başkan dedi ki bunları dedi dönem dönem çıkartacağız. Ardından Yöneticilere çağrıda bulunacağız. Herkes kendi dönemini kapatsın dedi. Çünkü o insanlara vergi ve S S K'dan hep ceza gitti.
Evet.
Hep mahkemeye itiraz edip ödemeyi durdurdular. E şimdi böyle bir yapılanma varsa kim? Halil Ünal beş yıllık başkanlık dönemi var. Ne kadar vergisi S S K'sı varsa yöneticilerle beraber oturacak. O parayı ödeyecek. Yani yarın öbür gün yine onlara ceza gidecek.
Tabii.
Mesut Hoşcan dönemi üç yıl. Çıkacak onun dönemiyle ilgili vergi ve S S K'lar o ödeyecek. İşte Aydın Begiter Başkan, diğer başkanlar kim varsa Kaan Ay Başkan kendi dönemini kapatmıştı. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Şimdi Akgören yönetimi de kendi dönemlerini kapatıyorlar. Devam ediyorlar. Tabii bir de kafalarda soru işareti bırakan bir konu vardı. Acaba yönetim görevi bırakır mı, devam mı eder gibisinden. Şimdi transferi açamazsak istifa edeceğiz diyen yöneticiler vardı. Bugün basın toplantısında onu da sorduk. Yani hani açamazsak istifa edeceğiz diye açıklamalar vardı. Pazartesi günü yönetim toplantı yapıyor. Önlerine üç tane madde koyuyorlar. Birinci madde teşekkür edelim, valiye götürelim, anahtarı verelim. İkinci madde Mart ayında genel kurula gidelim. Üçüncü madde savaşmaya devam edelim. Yani görevi bırakmayalım, de- devam edelim. Yönetim karar alıyor, savaşmaya devam. Yani görevi bırakmak yok. Yolumuza devam edeceğiz. Bu dosyaları kapatmak için çalışacağız. Allah yardımcıları olsun diyelim. Umarım artık şehir de birazcık hareketlenir. Hani bir taraftarların başlatmış olduğu bir dosya kapatma kampanyası vardı. İşte odalar, S T K'lar, yerel yönetimler. Ee, hani bir araya gelsin dosya kapansın diyerekten. Böyle bir artık bir hareket olması lazım şehirde. Yani
Bu kadar dosya kapatmışken artık birilerinin el atması gerekiyor.
yani FIFA FIFA cenderesinin altına bunlar ellerini koymuşlar. Yani biz FIFA dosyalarını kapatalım. E tabii her şey FIFA dosyasıyla da bitmiyor. Bugün Eskişehirspor Kulübü'nün dört yüz on iki tane icralı hacizli dosyası da var. seksen bir tane futbolcudan elli iki tane teknik adam yardımcısından bahsediyoruz. Tabii bir de piyasaya olan borçlarım var, esnafa olan borçlarım var. Yani bunlara da çözüm bulunması lazım. Onlar da Eskişehirspor'a zamanında bir şeyler vermişler. Paralarını alamamışlar. Bu kampanyanın hayata geçmesi lazım. Şu hani bir milyon fidan kampanyası inşallah kısa süre dönemde biter. Yani o bir milyon fidan kampanyası ciddi güzel bir proje. Hayata geçer. O dijital para pek e, insanların, kamuoyunun bilmediği bir olay. beş tane kulüp bu dijital para uygulamasına geçti. Eskişehirspor'da altıncı kulüp olacak eğer geçerse. Tabii ondan nasıl bir beklenti var? Onları yönetim açıklayacak.
İlerleyen günlerde. Abi süremiz daralıyor.
Tabii maça geçelim.
Maça geçelim.
Şimdi Cengiz Hoca hayırlı uğurlu olsun diyoruz ya, hani artık bir beklenti var mı? Açıkça söyleyelim. Yani bugün Cengiz Hoca değil de dünyanın en iyi teknik direktörüne getirmiş olsan elindeki kadro burada. Yani kadronun yapabileceği bir şey yok. Ee, Aytaç'ta program yaparken artık hani prestij, imaj e, Mücadelesi, onur mücadelesi veriyorsun. Bu futbolcular da onu verecekler artık. on beş tane maçın kalmış. Hani kazanır mısın? Zor. Hani mucize de değil. Ya mutlaka belki kazanabileceğim maçlar olabilir, berabere kalabileceğim maçlar olabilir ama pek umut yok. Artık tamamen gelecek seneye odaklanmış bir yönetim var. İkinci lige odaklanmış bir yönetim var. İşte sözleşmesi biten on iki tane on üç tane oyuncu vardı. Onlardan şu ana kadar bir tanesiyle sözleşme uzatıldı. Başkan diyor ki yani biz e, sözleşme uzatmak için görüşmelere başladık ama pek umut yok. Yani Ekrem gibi işte kalmak istemeyeni biz göndeririz. İşte Ekrem Kılıçarslan Süper Lig'e Hatay'a veriyorsun yüz bin liraya. Şimdi herkesin kafasında o soru işareti var. yüz bin lira nasıl gider? Tabii işin içerisinde vergi ve S S K ile ilgili bir takım sorunlar var mı denildiğinde o işi karıştırmayın. Sıkıntı olur dedi başkan. Yani orada bir mesaj verdi. Pek üzerine gitmeye gerek yok. Biz de karıştırmayalım. Orada bir hata yapılmış yani. Onu çözerler ama önemli olan o on bir tane futbolcunun sözleşmesinin uzatılıp uzatılamayacağı. Uzatırsın. Dersin ki kardeşim hani ben transferi açtım. Allah yolunuzu açık etsin. Kendinize kulüp bulun diyebileceğin oyuncular olabilir. Başkan dedi kadro dışı bırakabileceğimiz isimler olabilir dedi. Şimdi sözleşme uzatmıyor. Uzatmıyorsa kadro dışı bırakılabilir. Yani o yönde de bir sinyali, duyumu verdi başkan. Zamanımız bitti dedi. Biz de maça geçelim o zaman. Maçtan sonra inşallah güzel şeyler konuşuruz diyeceğim ama pek umut yok artık. Herkes artık ikinci ligin hazırlığını yapsın. Evet. Artık kırmızı grup mu, beyaz grup mu? Sezon sonunda bu transfer nasıl açılır? O kadro nasıl kurulur? Düştüğümüz yerden nasıl çıkarız? Onun hesaplarının yapılması lazım Ahmet.
Çok teşekkür ederim Murat abi. Evet değerli izleyenler, maça çok az bir süre kaldı. Eskişehirspor Altay'ı konuk ediyor. Saat on altıda başlayacak olan mücadelede siyah kırmızılı ekibe başarılar diliyoruz. Hepinize mutlu günler, hoşça kalın.